Korkma.
Üstün gelecek
Üstün gelecek olan sensin.
Düşümde gördüğüm buydu. Bebek. Bizim gelecekteki ülkemiz.
Gök atamızla dağ atamız kardeş idi. Şimdi kardeş boylar ataşa düştü. Obalar kardeş kanına kesti. Ama bozkıra dirlik gerek. Türklere birlik gerek. Yurtları bir edecek erlik gerek. Çift başlı kurt gelecek. Türkleri bir edecek.
Sen dağla göğün oğlusun. Çift başlı kurdun bir başı dağ, bir başı gök. Dağla göğü bir edecek sensin.